Merkez 2958.
Mersin'de bir kişi kendisinden ayrılmak isteyen karısını 30 yerinden bıçaklayarak ağır yaraladı. Eşini bıçaklarken kendisi de elinden yaralanan şahıs eşini çok sevdiği için bıçakladığını söyledi.
Bülent, niye bıçakladın Bülent?
Çok seviyordum abi. Başka bir şey yok. Çok seviyordum. Başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Yenişehir ilçesi Piri Reis Mahallesi 1121. sokakta bir apartmanın 4. katında oturan Bülent'i eşi Nilüfer İ ile tartıştı. Eşinin kendisinden boşanmak istemesine sinirlenen öfkeli koca 7 yaşındaki çocuğunun gözleri önünde eşini 30 yerinden bıçakladı. Bülent İ polisi arayarak eşini bıçakladığını söyledi. Ağır yaralanan kadın olay yerine gelen 112 acil ekipleri tarafından Mersin Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kadının vücudunun çeşitli yerlerinde 30'a yakın bıçak yarası olduğu öğrenildi.
58-70 merkez.
Kendisi de elinden yaralanan ve üzeri kanlar içinde olan Bülent İ ise olay yerine gelen polis ekiplerine teslim oldu. Tedavi ve sağlık kontrolü için hastaneye kaldırılan Bülent İ, "Çok seviyordum, başka hiçbir şey yok" diye konuştu.
Bülent, niye bıçakladın Bülent?
Çok seviyordum abi. Başka bir şey yok. Çok seviyordum. Başka diyecek hiçbir şeyim yok.